Merhaba, ben Serhat Sarıkaya. Netafim'de Ege Bölgesi satış temsilcisi olarak çalışıyorum. İçinde bulunduğumuz bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağımızı biliyoruz ve biz de Netafim olarak sizlere destek olmaya kesintisiz devam ediyoruz. Bugün sizlere kısaca üzüm yetiştiriciliğinde damla sulama sistemi kullanmanın öneminden bahsetmek istiyorum. Bağ topraktaki nem eksikliğine duyarlı bir bitkidir. Dolayısıyla bitkimizin sezon boyunca ihtiyacı olan su ve besin elementlerinin tam olarak karşılanması gerekmektedir. Bu noktada sulama ve gübreleme yaparken her bitkinin eşit miktarda su ve gübre alabilmesi direkt olarak yaş üzüm verimini ve ürün kalitesini etkilemektedir. Bundan dolayı homojen bir sulama ve gübreleme için veya araziniz eğimli ise basınç ayarlı damla sulama borusu kullanmanız çok önemlidir. Üzüm yetiştiriciliğinde toprak altı damla sulama sisteminin avantajları nelerdir? Zirai don zararından korunmak için nasıl bir uygulama yapmalısınız gibi teknik konularda veya yetiştirdiğiniz üzüm çeşidine göre hangi sıklıkta ve ne miktarda sulama yapmalısınız gibi zirai konularda sizlere destek olmak için Netafim olarak her zaman yanınızdayız.